Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Risky Game kanalına hoş geldiniz. Ben Süha. Bugün e, Clash of Clans videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet. Gördüğünüz gibi köyüm. Hava patlatıcısı bitmesine on üç saat on üç dakika kalmış. E, bir önceki videoda göstermiştim klandaki en iyi adamları. Şimdi tekrardan göstereyim. Şöyle liderden başlayalım. Gayet güzel bir köyü var. Köy binası dokuz level. Gayet iyi. Ee, kraliçesine bakalım. beş level. Evet. Askerlerinden sadece şu sondaki e, eksik. Bir de e, büyük koruyucuydu herhalde sanırım. O eksik. Ee, şimdi kime bakalım? Hackmania'ya bakalım. Böyle sırayla gidelim. Bu köy de gerçekten güzel. dokuz level köy binası. Ee, kraliçesi on level. Bakalım. Bunda sadece büyü ve ee, şu bir tane büyük koruyucuydu sanırım. Yine o eksik. Şimdi kime bakalım? Four Angels. Bakalım. Hmm. Köyünü haşat etmişler. Bu köy de fena sayılmaz. Duvarları biraz daha keşke güçlen güçlendirseymiş. Devam diyelim. Şöyle. İnternette bir sorun yaşıyoruz. Şöyle Enes Duran'a bakmak istiyorum. Evet, gayet güzel bir köy var. Ve e, şey, ganimetleri de çok fazla. Evet. dokuz level yine köy binası. Okçu Kraliçesi beş level. Şimdi dilerseniz bir savaş yapalım.
Şöyle toplayalım. Saldır deyip eşek balığa basalım. iki yüz elli üç bine yüz yirmi üç bin gayet güzel. Girelim ve ilk önce şundan basalım. Olduğu kadarıyla. Şu, şu güçlendirmeyi düşünüyorum. Şunu alalım. Evet. Büyük ihtimalle yüzde yüz alacağız. Şöyle. Şu bölge çok teşekkür ama şuradan ejderhalar geldi. Şöyle. Şunun düştü biter. Ondan sonra şu ikisi gitti mi fazla bir şey kalmıyor. Şu köşedekini alayım. Hepsinin işi bitti. Seviye doksan dokuz ve yüzde yüz. Ee, kanalıma, kanalımıza abone olun. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi. Ee, dilerseniz bizim klanımıza da gelebilirsiniz. Yerimiz var. Yeni bir video, oyun videolarıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.